Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
İstiklal mücadelesinin başarıyla sona ereceğine, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulacağına inancı tamdı. Ancak milletin asıl kurtuluşunun eğitim ve bilimden geçtiğini biliyordu. İşte bu yüzden savaşın en yoğun olduğu dönemde bile önce eğitim dedi. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara Ulus'ta Maarif Kongresi'ni topladı. Kongreye iki yüze yakın öğretmen katıldı.
Öğretmenleri toplayıp ve Sakarya Muharebesi öncesi bir dönemdir. Ankara'da böyle bir kongrenin toplanması marife, yani eğitime, öğretime ve ülkenin ihtiyacı olan bu konudaki boşluğa dikkat çekmesi açısından çok önemlidir. Misak-ı maarif dediğimiz bir şey olmuştur. Tabii yetişecek gençlerimize vereceğimiz eğitimin hangi kıstaslarda olacağı konusu üzerinde durulmuştur.
Cumhuriyetin kurulmasıyla öğretmenlerin yetiştirilmesine verilen önem daha da arttı. Yıllar içinde her alanda pek çok okul açıldı.
Genç Cumhuriyete öğretmen yetiştirmek için açılan yerlerden biri de bin dokuz yüz yirmi dörtte Ankara Cebeci'de kurulan Musiki Muallim Mektebi'ydi. Bu mektep milli musikiyi işlemek, yükseltmek ve yaymak amacıyla açıldı.
Okuma yazmanın yaygınlaşması için bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin alfabesine geçildi. Atatürk'ün ifadesiyle Cumhuriyet'in fedakar öğretmenleri topluma yeni alfabeyi öğretmek için büyük bir seferberlik sergiledi.
Bu alfabe büyük ölçüde kurslarla öğretilmeye başlanıyor. Özellikle eğitim ordusuna diyelim, öğretmenler ordusuna öğretiliyor ve öğrenen öğretmenler diğerleri kurslarla anlatıyorlar. Gerçekten çok heyecanlı, okuduğunuzda da görüyorsunuz bunu. Ve bu halk akın akın kurslara giriyorlar. Yüzlerce kişi yeni alfabeyi öğreniyorlar. Öğrenmeyenlere öğretiyorlar.
Bunun için Atatürk de kara tahtanın başına geçti. Köy, kasaba, şehir demeden yeni alfabeyi tanıttı.
Ülkeyi kalkındıracak olan öğretmenlerin eğitimine bu denli önem veren Atatürk'e yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında baş öğretmenlik unvanı verildi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü, Büyük Önder'in doğumunun yüzüncü yılı olan bin dokuz yüz seksen bir yılından itibaren yurdun dört bir yanında coşkuyla kutlanmaya başlandı.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kırk bir yıldır kutlanan en önemli günler arasında yer alıyor.